Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nesibe bacınız artık koştura koştura yoruldu. Şimdi tatile çıktık. Yolumuz kazasız belasız. İnşallah Alanya'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık iki saat oldu biz çıkalı. Şu anda bir dinlenme tesislerindeyiz. Kahvemizi aldık. Birazcık da dinlendik, mola verdik. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şu anda Afyon'u çıktık. Sandıklı'dayız galiba. Sandıklı'da bir dinlenme tesislerinde durduk. İnşallah sesim de geliyordur. Cemam var, eşim var, ben varım. <laughs> Böyle yavaş yavaş artık birkaç günlüğüne tatil yapacak Nesibe bacınız. Hak ettiğimi de düşünüyorum herhalde. Gürbüz de şöyle bir yavaşça çeksin. Ondan sonra yavaş yavaş gidelim artık. Şöyle Cem'im de orada. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, Cemil gelin diyor. Gürbüz, kapıyı bana bir açabilir misin? Gürbüz. Dur bir. Dur bir, kapatamadım, dur. Ay. Yollarda da yavaş yavaş çekeceğim sizlere arkadaşlar. Gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri. Birkaç günlük tatil yapacak Nesibe bacınız. Şöyle gidiyoruz. Isparta'ya doğru, Burdur'a doğru. Sandıklı'ya çıktık. Şu anda saat kaç? Saat on iki buçuk. Saat onda çıkmıştık arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş gidemezsek de zaten her yer radar. Yol izin vermiyor. Yolları durduğumuz, dinlendiğimiz, tatil yaptığımız yerleri sizlere de paylaşacağım arkadaşlar. Artık hep koştur hep koştur olmuyor. Tatile de ihtiyacımız vardı. Şimdilik hoşça kalın, takipte kalın. Görüşürüz arkadaşlar.